Yeter psikopatlık bakmayacağım. Fuck psikopatlar.
Cevap kaçtı mı, kaçırıldı mı? Evet ya da hayır de. Başka bir şey söylemesen de.
Of bu izleni. Bunlar sarıyor ya her türlü
Gidiyoruz, bitti dakikaları.
Ya lütfen ya. Of abla ya.
Biz bunu izledik bu arada ya.
Beyefendiye, bıyıklı beyefendiye.
Bunu izlemiş miydik biz?
Niye geldiniz?
Evet.
Niye işte? Hani niye geldiniz buraya? Anlamadım. Hemen diyor konu. Hani niye
TNT diye bir kanal vardı evet.
Niye
Ne oldu sonra Fox'a mı dönüşmüş TNT?
Niye buradasın? Ha niye burada bu? O zaman alın onu şey yapsın. Alın. Hadi alın dışarı.
Bütün Türkiye izledi.
Geç otur orada.
Doğru doğru. TV2.
Alsanıza.
Evet buyurun.
Bak hiç evlenmemiş yani 0 kilometre daha ne istiyorsun?
Ha?
Ay ama çok güzel espri yaptınız Mehmet Bey yani. Tebrik ederim. Çok
Mehmet Bey Barzolarının amık senin.
Ya. Lütfen Mehmet Bey.
<laughs> Arkada banda. King of Excellence. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Amık malı Mehmet Bey. AMK Mehmet.
Lütfen özür diler misiniz Mehmet
Yani gerçekten var ya, vallahi var ya yani. Gerçekten.
Ay Mehmet Bey
Yani gerçekten var ya yani var ya gerçekten yani var ya. Hiçbir şaka yaptırmıyorsun. Var ya gerçekten hiçbir şaka yaptırmıyoruz işte ya. 0 kilometre derken işte şimdi yani ya. Daha ne anlatıyorsun Mehmet? Daha ne anlatıyorsun daha?
Devirdiğiniz çamlar kaç oldu yani? Çok ayıp ya.
Peki efendim özür dilerim.
Hiç yakışıyor mu sizin yaşınıza?
Arkadaşlar lütfen biraz dikkatli olalım.
Ay ne kadar
Ekiyorum hoş geldin. Çay Pog.
Sağ ol.
Sana Pog.
Espri yapıyoruz hepimiz yapıyoruz.
Benim eski kardeşlerim var orada futbolcular.
Yeri geldiği zaman.
Ne diyor? Adam aldı mikrofonu diyor ki ben Rize'den eski futbolcu kardeşlerim var. <laughs> Sen ne diyorsun? <laughs> Sırıtıyor bir de Mehmet Bey. Evet ya. <laughs> Şaka yaptık, basıldık.
Filan belki tanısın, börekçileri tanısın.
Tamam tanırım.
Teşekkür ederim. Yorumunuz
Ne diyorsun ya?
Vallahi çok sinirlendim ha.
AMK.
Songül Hanım, Songül Hanım yorum yapabilir miyim?
Evet buyurun.
Mehmet Bey size bir çay içirsin arkadaşlarım, olur mu arkada? Buyurun.
Mehmet Bey siktir git.
Alkışlar.
Bara bara bere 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 be. Samına amına e vaka vaka wait film tilum to channel fan mamale be rapping. Bana mana suana memre e drr fan mamale canım de firmam lan de gün.
Kızım Rovi 3. ayla abi Naruto ile Ramen yarışını yaz. Yaz kızım. 31 diye bir şey yok artık burada. 31 yazıyorsan Pepegas'ındır. 32H. Based. Base Clap. Kızım Rovi'yi Naruto ile Ramen yarışını, Equilibrium'u da Baby Yoda ile Ganyan'a yaz. Öpüyorum, çok teşekkür ederim. 32H Based Clap. Average 32H Enjoyer.
Mehmet Bey kovuldu. Bir daha yok galiba. Buraya giden insanlara alkışlamaları için saatlik para verildiği doğru mu bu arada? Doğru değil mi? Öyle bir meslek var yani. Böyle gidiyorsun. Evlen programına katılıyordun. Hala var galiba değil mi? Stüdyoda oturmak için. Alkışla. Falan. Al 20 lira saatlik. Çok ilginç bir meslek değil mi? Nasıl acaba kalifiye olan o meslek? Yep. Yepınt. Yalan mı?
Yorum yapabilir miyim Zuhal Hanım?
Yap yap Allah aşkına yap. Zuhal Hanım be helal olsun be Barzo'yu kovdunuz.
Yani mümkün mertebe herkese kibar davranmaya, saygılı davranmaya çalışıyorum.
Tamam, konu kapandı.
Öyle biriyim zaten yapı olarak. Herkesi de çok seviyorum. Herkese de aynı eşit davranmaya çalışıyorum ama yani hadsizlik, saygısızlığa tahammül etmem.
Çok pogant bir moment bu.
Kimseye de burada kimseyle dalga geçtirtmem yani.
Falan giderken ne yapıyorsun abi?
Pansiyona bırakıyorum onu çekime giderken filan.
Tam pansiyon.
Çok güzel, çok <laughs> Köpek pansiyonu var.
Nasıl pansiyon?
Gerçekten çok güzel bir yer. Böyle çiftlik gibi.
Hakan Bey kesmek diyorum.
Neyi kes?
Hakan Bey.
Neyi?
Bu nasıl bir rezalettir ya?
Neresi?
Ne oluyor oğlum?
Aa.
Neyi? Aa, pardon anlamadım.
Ne demek pansiyona bırakıyorum?
Çiftlik yani. Çiftlik gibi bir yer.
Ayol o hayvancağız ne yapar oralarda yani bu
Bir dakika pardon ya. Kaç numaralı kamera o? 8 numaralı. Size mi bıraksın? Ondan mı bozuluyorsunuz? Anlamadım ki. Kime
Aa ne oluyor lan? <laughs> What the fuck? Kurgu gibi ama bu.
Pansiyona bırakıyor yani o hayvancağız ne yapar orada? Kim tuvaletini götürür? İşte efendim yemeği nasıl yer? Bunları düşünmüyor mu? O zaman almayacaktın.
Orada onunla ilgilenen birileri var. O yüzden bırakıyorum.
Almayacaktın yani. Ay ben şu an gerçekten çok kızıyorum yani.
Kurgu gibi değil ama ya. Bilmiyorum. Ayran o. Kurgu mu? Kurgu mu bu?
Hayır, şehir dışına götüremem ki ben onu.
Niye böyle bir saçma kurgu?
Ya, İsminiz neydi sizin?
cidden duyar yapılacak bir mevzu bu.
Mutlu.
Mutlu. Pek Mutlu görünmüyorsunuz şu anda ama.
evet. Evet değilim. Hiç değilim. Yani ben hayvan gibi hayvan severim.
Kurgu kesin bilgi. Ha işte. Ya zaten kurgu olmasa keserler.
Gerçekten bu biline.
Ama niye kurgu ki? Bunun kurgusu niye yapmışlar?
Bu böyle biline ben çok rahatsız oldum şu anda.
Çok özür dilerim de ama yani şu an sizin oradan buna katılmanız biraz saçma olmadı mı? Yani siz sadece kendi işinizi yapsanız, sadece kadrınıza baksanız, kameranızı
saçma ama oldu.
Rating.
kullansanız.
Saçma ama oldu dedi ya. Önce bir insanım.
Saçma.
Ben senin kadrajına karışıyor muyum ya oradan?
Saçma ama oldu dedi.
Evet yani.
Süper.
Ben katılıyorum ya Mutlu Hanım'a.
Yeni yayınların genel temposu neden Pipo cringe havasında? Ya genelde bu son birkaç yayındır çok fazla over cringe içerik buluyoruz. Ama bayağı tükettik yani. Yakında özleyeceğiz bu kadar cringe content'i.
Yani
böyle bir cringe yüzeyini sürekli kaşıyoruz.
çok alındım. Ben şu anda hatta işi bırakıyorum.
Neyi bırakıyorsun?
İstifa ediyorum Hakan'cığım.
Bravo, ben
İstifa ediyorum.
Bir dakika, Bir dakika ya. Ya sen niye destekliyorsun?
Destekliyorum.
Mutlu. Bir dakika abi.
Gidiyorum.
Mutlu muydu?
Mutlu, evet.
Mutlu, sen mikrofonu hangi ara taktın kulağına o headset'i?
Ben taktım Hakan'cığım, hiç orası.
Ama şu anda da ben size taktım yani. Şu anda durun.
Hakan'cığım, ben zaten istifa
Yani kafa olarak
Ay whatever chat ya işte. Bir şey oluyor sonra. Ha.
Sen evet. Ya biraz başına geçersen. Zoom in out. Kadraj yap, kafa boşluğuna dikkat et.
Ha birini aldı. Ha. Ya güzel güzel. Ne oluyor lan? Oğlum burada biri var ya, döner bıçağı yer burada, kaç. Biri alev silahı mı çekmiş? Ne oluyor? Bir şey oluyor chat. İkinci Dünya Savaşı.
Bir derbi oynandı İstanbul'da.
What the fuck, ne oluyor?
Dünya derbisi deniyor adına. Dünya derbisi dünya derbisi olmasına da söyleyin hangi dünya derbisinde ya da derbi olmayan herhangi bir maçta yaşanıyor böyle olaylar acaba?
Dayı ne şiir okudu bir anda. Dünya derbisi oluyor, dünya derbisi. O statta herkes gümbür gümbür bağırıyor.
Abi seni tanıdığım günden beri seni zevkle izliyorum. Puan toplayıp senle konuşmak hayalimdi. Seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
La vidas la la vidas.
Eski Avea logosu aynen. Avea da gitti.
Çakmakları bile alınmıyor mu? Bozuk paralar çakmak. Bir derbi böyle hatırlanacak ne yazık ki.
Selamlar Kaan, izler misin? Çok destansı bir video.
Etrafında.
Bakayım. Hamitsiz Ditsu.
Da ama
Evet.
Ballıysa
Bu ne lan?
demir.
Demir memir. Bu ne ya? Türk canlı yayın free kickleri çıktı. Biz nereye geldik? 2010 YouTube. What the fuck?
Bu Türkiye buğdayı alamıyordu, buğdayı.
Ya ekonomi bitmiş arkadaşım, bitmiş.
Ya bu deep humor çok garip ya. Bu normal deep Turkish müziği artık çok baydı. Çok overused artık. Her yerde bunu duyuyoruz da. Burada mevzu insanların cidden çok ilginç bir kafada olması. Hakikaten uyuyor yani. Bir tek buna uyuyor artık galiba bu cringe müzik.
Bitmiş. Yani ülke bitti yani, bitti.
Türkiye'de iş yok diyorlar, adama şüphe edeceğim. Kağıt topla.
Ya 60 yaşından sonra ben yani onu mu yapacağım?
Ne kadar alıyor?
Al Metin bak gene cringe content'ten devam.